Aşkım, ne olur affet beni ha.
Ne olur affedin onu.
Vallahi billahi bilerek eklemedim ben onu ya.
Vallahi billahi bilerek eklemedi onu ya.
Hem bak ben seni çok seviyorum.
O sizi çok seviyor.
Ay sana ne oluyor Hadise şefim ya? Niye sürekli tekrar edip duruyorsun?
Öyle demeyin Layla Hanım. Sizin mürvetiniz benim mürvetimi çok ilgilendiriyor şu anda.
Makiko-san! Makiko-san!
Efendim Necati?
Japonca metin ol lütfen nasıl deniliyor?
Ne?
Neyse ben Türkçe söyleyeyim bari. Metin ol Makiko-san.
Ya ne diyorsun Necati? Metin de kim ya?
Sen olacaksın birazdan.
Necati ne geveliyorsun ya ağzında? Ne oluyor, ne var?
Ha, merhaba Layla Hanım. Şey diyeyim ben size. Bu akşam sizi kaç gibi alayım merdivenlerin oralardan?
Ne?
Hani böyle akşam bir yere çıkılırken adettendir ya, erkek tarafı kız tarafını evinden alır ya, o açıdan.
Necati, Layla benimle geliyor düğüne.
Allah Allah! Ben Necati ile gidiyorum düğüne.
Gördün mü koçum?
Ya Necati, sen demin bana ne demeye çalıştın?
Ha.
Metin de kim ya?
Ha! Metin ol Makiko-san. Şenol Kaptan sana şu anda çok acayip bir boynuz takıyor.
Ne?
Şimdi Gözde Hanım'ın boynuna kollarınızı doluyorsunuz böyle dolamak. Vardır ya, evet siz de dolayın.
Ya Şener Bey, güzellik yarışmasına başvurmak için böyle bir poza ne gerek var?
Hem de öyle bir gerek var ki iki kazmanın arasında sizin güzelliğiniz daha çok ortaya çıkacak. Daha böyle flash, fresh bir şekilde, anlatabildim mi? Evet.
Ha, anladım.
<laughs> Şimdi daha samimi olun, iyice yaklaşın böyle, evet.
Şener Bey fazla yakın durmasak yani şimdi biliyorsunuz benim akşam düğünüm vardır. Yani Makiko-san aniden kapıdan içeri girse mesela bu resmi görse çok korkabilir, kızabilir. Benim için doğru olmaz yani.
Sen de ne korkak adamsın ya. Babana baksana, ders al babandan. Bak nasıl sarıldı. Evet, kaldıralım copumuzu da. Evet, çok güzel. Aynen öyle. Hiç kıpraşmayın, kıpraşmayın. Şimdi çekiyorum. Sen de doğal ol kızım, tamam mı? Ulan Necati hadi getir artık şunları. Evet çekiyorum. Az elini koysana oğlum. Koy elini. Hiçbir şey olmaz. Koy. Biz yıllardır koyuyoruz.
Ben sana dedim merak edecek bir şey yoktur da.
Gel.
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım.
Yine bir haltlar karıştırıyor değil mi o Şener denen panda suratlı?
Yok, bu sefer Şener Bey değil haltları karıştıran.
Şener değil mi? Kim peki?
Osman Kaptan.
Ne?
Ne?
Çok fena takıyor boynuzu vallahi.
Evet, iyice durun şimdi. Biraz copunu böyle omuzuna doğru değil de kızın suratına doğru böyle. Hafif. Evet, evet şimdi. Hadi oğlum Necati, getir artık şunları lan.
Ya Şener Bey yetmedi mi artık bu kadar poz, ne kadar çok fotoğraf çektirdik ya.
Geç yerine be! Ne korkak adamsın be! Bak babana, feyz al babandan. Şu duruşuna bak. Erkek maşallah. Evet, copu görelim. Babacığım copunu göreyim. Evet, iyice dik, dik, dik. Kaldır copunu.
<laughs> Oy gelin sen. Ha yoksa sen de mi aldatıldığına dair bir takım duyumlar aldın ha?
Evet. Yoksa siz de mi?
Maalesef.
O zaman siz önden buyurun.
Teşekkür ederim. Oy yaşa gelin sen.
Teşekkür ederim Zümrüt Hanım.
Bir şey değil kızım. Hadi gazanız mübarek olsun.
Haydi bakalım. Hadi yürü. İleri.
Evet, şimdi çekiyorum. Dur, çok güzel.
Osman Kaptan.
Şimdi...
Şenol Kaptan.
Hah işte geldiler. <laughs>
Çek şu kadını üstümden usta.
Ben korkudan kaskatı kesildim babacığım. Hiçbir şey yapamıyorum. Kaldım. Kaldım.
Ulan ne oluyor burada?
Ne oluyor burada?
Şener!
Ah bir sen eksiktin karıcığım. <laughs>
Ne oluyor dedim burada?
Ben şimdi size anlatayım. Ben size yardımcı olacağım uşaklarım. Ben ne dersem onu tekrarlayacaksınız. Hiçbir şey aşkım aşkım.
Hiçbir şey aşkım aşkım.
Gözde Hanım benden, pardon Gözde Hanım bizden rica etti de.
Gözde Hanım bizden rica etti de.
Mayoma bakar mısınız dedi.
Mayoma bakar mısınız dedi.
Allah Allah!
Biz de aynen öyle Allah Allah dedik.
Biz de aynen öyle Allah Allah dedik.
Meğerse Gözde Hanım taş gibiymiş dedik.
Meğerse Gözde Hanım taş gibiymiş dedik.
Ne?
Ne?
Siz dediniz.
Biz mi dedik?
Biz mi dedik?
Zümrüt Hanım, ha bunları avans olarak kaça kadar saymamız lazım da?
10 yeter bunlara.
Olur mu canım? Daha bunlar yeni düştü. Hiç olmazsa 20-30 olsun. Ayakları alışsın da.
Ay sen hiç merak etme kocacığım. Aynı avans senin için de geçerli.
Ne?
Ya Zümrüt Hanım, ben bunlara avans vermek hiç içimden gelmiyor biliyor musunuz?
Haklısın gelin sen. Benim de hiç içimden gelmiyor Zümrüt Hanım.
Tamam.
Bence hemen danışalım. Hayda!
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.